All Star Battle neydi lan? Challenge Battle. Ha. Challenge Battle'ın ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Tamamdır. İşte mevzu bu. Challenge Battle. Şimdi iki yıldızlıkla devam ediyoruz. Falan. Öyle şeyler. Tamam. Şimdi kim olarak oynayalım? Şimdi aynen. Bizim yeni birilerini denememiz lazım. Ama kimi deneyelim? Böyle oynaması çok da zor olmasın. Ama böyle çok da kolay olmasın yani. Anlayabiliyor musunuz? Bakıyorum abi. Random desem kim gelir? Jotaro Part 4 geldi. Jolene geldi. Old Joseph Joestar. Okuyosu diyor. Ulan Okuyosu'yla bir oynamayı deneyelim bence ya. Okuyosu'yla oynayalım abi. Josuke'yi de alalım. Tamam mı? Böyle bir şey yapabiliriz. Böyle bir fikir. Yuya Fungami geldi. Yuya Fungami. Ulan tamam, çok iyi Part 4 şeyleri. Tamam. Güzel. Şimdi ben bir comment listten bir mevzuya bir bakayım. Asist tamam. Asiste değil şimdi. Bakıyoruz. Ha, throw var. Şimdi user mode, stand mode'da aynı şeyler var mı? Tamam. Mesela bak deneyelim. Hop. Ya anasını siktirin çocuğu. Gel lan. Daha iki yıldızsın ya. Lan benim ne oldu? Artsak gitti ya. Allah Allah lan niye öyle oldu? Neyse sökeceğiz. Ya Yuya sen de piş piş bir şeyler yapıyorsun var ya, anlamıyorum ne yaptığını ha. Bak mesela dur bak. Bir şey deneyeceğim. Yok tamam, olmadı olmadı olmadı, boş ver. Ya oğlum sen iki yıldızda niye bu kadar dodge'luyorsun ya? Piç misin ya? Bak bak bak, güzel güzel güzel. Gel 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 gel. Yuya Fungami Part 4 fight'ları. Güzeliz ya, iyiyiz. Yaklaştırıyor böyle. Ya Yuya da amma kaçıyor ya var ya. Bu tamam, güzel güzel, iyiyiz. İyiyiz. Biz böyle götürürüz. Bak böyle baya güzel hasar veriyor. Baya hoşuma gitti. Bak bir Josuke. Ananı sikeyim, Josuke senin arkandaydı. Sen Josuke'yi nasıl dodge'ladın? Ben sırf bu olsun diye çabaladım. Josuke nasıl dodge'landı ya? Böyle bir şey olamaz. Tamam güzel bu sefer. Bir bak böyle kitledim ben bunu. Tamam bitirdim. Bam. Nasıl kitledik yalnız orada ya. Böyle bitirirler lan işini. S verdi, güzel, iyiyiz.
Oo, Vanilla Ice. İki tane yok edici var abi. İki tane yok ediyor güç standları. Güzel. Easy easy. Vanilla Ice'la dövüşeceğiz. Ya aga ya. Hop. Ben de hep aynı şeyi basmayayım ya. Tamam. Vanilla Ice ver bakayım ben sana bir Heart Attack'ımızı da bir deneyelim. Great Heart Attack da deneyelim lan bu sefer. Harbiden bir deneyelim bu sefer ya. Bir şeyler deniyorum. Olmuyor ama olsun yani. Biraz Okuyosuyla nasıl oynanacağını çözmeye çalışıyorum. Heart Attack biriktireceğim yalnız. Oy tamam, güzel güzel. Oy. Bize ay hepimize çarptı. Ona daha az geldi lan hasar. Tamam Josuke gel sen de kendini göster bari ya. Ya piç. Orada ben onu yaklaştırtmayacağım. Ha tamam, üstten vuruyormuşum öyle yapınca. Tamam. Anladık abi. Güzel. Onu sikim, dur sakin. Tak. Tamam iyi iyi. Güzel güzel. Oo yalnız Vanilla Ice Great Heart Attack biriktirmiş lan. Ya aga boşa düşüyor hemen ya. Sakın bak bana taunt mount basma var ya. Heart Attack biriktiriyoruz o kadar. Ya bak bak. Gel işte gel gel. Bitirdim abi seni. Ben bunu biriktiriyordum. O yüzden bok gibi oynadım. Bitti şimdi senin işin. Şimdi saksı düşecek kafası. Düşmeyecek de yani kendi çekecek. Bak Josuke'yi bir görelim. Zaten işe yaramayacak diye ben onu arada bir çağırıyorum. Böyle bir görelim bari diye reisi. Gel. Gel bakayım. Havada havada kapışmayalım abi. Sana şöyle bir şaka... Allah. Yalnız Great Heart Attack basarsa buradan harbi biteriz. Al. Böyle bitirirler lan işini. Retired. Oğlum Vanilla Ice'la Anasui geçen bölümlerden birinde de Vanilla Ice'la Anasui birlikte asist olmadılar mı? Bunlar çok mu denk gelmeye başladı abi, ne oluyor? Oo, Gyro Zeppeli ve Keisha. Ulan abisi geldi lan asist olarak. Ve Gyro ile kapışıyoruz. Abi Gyro beni yensin ya. Gyro yen beni ya. Ben seni yenmek istemiyorum. Oy. Oho. Abi komboya geldi. Josuke de vurdu orada. Oy. Aga çok iyi. Ulan komboyu gel. Komboyu gel ne? Komboyu gör. Komboyu gör. Mükemmeldi lan. Mükemmel komboydu. Aga bence o kombodan sonra geçtin ya abi. Hiç sıkıntı yok yani. Lan oğlum çok uzaktan vurduk. Josuke boşuna gelmiş oldu ya.
Yalnız deminki combo neydi ya? Aga düşüp durma ya. Easy. Allah'tır. Çok uzaklaşmasaydı ya. O yalnız Gyro Zeppeli de Great Art Attack Abi bunlar Great Art Attack biriktiriyor. Kullan. Aga düşme ya. Harbi bak bak düşüp düşüp duruyor abi. Düşme artık. Düşme. Bak bak havadayken komboluyum diyorum. Düşüyor abi. Böyle bir şey olamaz. Ha şöyle tamam. Retired. Easy. S verdi. S'de ne kadar gold veriyor? 500. Güzel abi, biz de bayağı gold biriktirdik ya. Harbiden. Şimdi kim geliyor? Vamu. Vamu'yla Jolin. Vay Vamu Reis. Vamu Reis. Gel bakayım Vamu. Hadi Josuke bari sen döv ya. Ya uzak, çok uzaktaydı. Oha lan nasıl boşa gitti? Oğlum o kadar vurdum ben sana onun cancel'lansın diye. Öyle bir şey olamaz ya. Şerro. Gel bakayım gel. Şimdi bitirdim abi senin işini. Hop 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 hop. Yok onu o daireye en sona sıkıştıramıyormuşuz. Düşme lan yere. Hop hop buradan seni ben bitiririm. Oy KO. Güzel Vamu. Vamu ulan ben bu sabah şeyi izledim bu arada. Vamu'yla Sezar'ın bölümünü izledim. Yani öyle. Bayağı iyi denk geldi Vamu şimdi. Daha sabah bir tekrar izleyeyim dedim o bölümü. Yani bir eskileri yad edelim dedim. Arada bir böyle. Ama var ya o bölüm neydi ya? Harbi çok dramatik bir bölüm ya. Harbiden mükemmel yapmışlar ama ya. Çok başarılı bence. Güneş vuruyor falan orada. Sonra bakıyorlar taşın altından. Neyse spoiler olmasın da yani. Abi ucundan değdik diye de sen bir şey yapmazsın ya. Tak tok tok tak. KO. Güzel iyiyiz. Ama Vamu iyi ki orada o baloncuğu patlatmadı. Geri almadı içindeki yüzüğü yani. Orada bir kral hareket yaptı. Vamu zaten o 3 Pillarman arasından en iyileriydi. Rohan Kishibe. Rohan ya. Rohan var ya anasını satayım. Senin de dizini, filmini, manganı her şeyini okudum ya. Sırf şey yapacağız diye, JoJo'nun her şeyini bitireceğiz diye 50 bölüm, 50 bölüm, 50 saat Rohan'la alakalı içerik tükettim ya. Taspok Kishibe Rohan'ı okuduk. Rohan'ın live action dizisini izledik. Rohan'ın Louvre filmini, live action filmini izledik. Sonra Taspok Kishibe Rohan'ın OVA'sını anime olarak izledik. Mangasını okuduğumuz şeylerin animesini izledik.
Tamam abi. Sonra bir de bunun Louvre'u var. Louvre'unu da okudum. Yani <laughs> anasını satayım. 100 saat ben Rohan içeriği tükettim ya. Ama güzel oluyor ya. Harbi güzel. Taspor Kishibe Rohan güzel yani. Okuyun. Okuyun harbi güzel. Yalnız Rohan'ı da var ya iyi dövdük ya. Rohan'a da sarı bir değişik olmuş. Böyle Dio gibi olmuş biraz. Yani kıyafetin şekli. Rohan'ın kendisi değil de yani. Ben bir şeyler oturttum ama onları yapıp yapıp duruyorum biraz. Gel böyle kendimize çekelim. Yalnız baya amma çok Part 4 karakteri denk geldi lan bu sefer. Ya piçe bak ya. Harbiden amma çok Part 4 karakteri denk geldi. Sen buradan biter misin? Bitmezsin. Hayatta bitmezsin. Josuke. Hop. Güzel. Bir de kendime çektim ki. <laughs> Dövdükten sonra. Yalnız The Hand de ya var ya hayvan gibi bir şey ya. Ve aşağıda bir şey... Nasıl ya? Oğlum ben seni bir yerden tanıyorum diyor. Lan zaten tanıyorsun amına koyayım. Nasıl ben seni bir yerden tanıyorum diyebiliyorsun. Vay. Ama aga Okuyosu çok iyi ya. Çok iyi. Çok seviyorum harbi Okuyosu. Lan Giorno'nun kıyafet biraz değişik. Pijama gibi oluyor böyle olunca. Ama Giorno reisimize her şey yakışır. Ben ne yapıyorum abi? Orada bir kaos çıktı. Ben kendimi bulamadım orada. Abi şuradan sana bir... Hop. Lan ben niye oradan sana erişemedim ya? Bak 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 bak. Hop. Hoppa yat aşağı. Tak güzel. Oy. Vay güzel hasar verdi. Maria'yı niye çağırdım peki abi? Orada ben onu anlamadım. Gel abi gel. Senin ben işini... Kafana bir şey düşecek abi. Gerizekalı ya. Niye orada bekledin ki? Al böyle indirirler. Geçersin bro geçersin. Sıkıntı yok. Lan boşa gitti. Ya ben orada onu sabitlerim. Onu kitlerim oraya. Josuke de arkadan vurur iyice kombolarız diye düşündüm. Öyle bir şey olmadı ama. Hop. O ne lan? Kafama bir şey düşmesin de. Ama düşmeseydim ben onu oradan kombolardım. Bak bak bak. Böyle kendini vurup kendime çünkü orada güzel bir hasar veriyor ya. O yüzden vurup böyle güzel oluyor. Anladınız yani siz. Hop gel bakayım Josuke Reis. Hop. Hop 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 combo. Hadi orada bir daire bassaydık ama olurdu.
KO. Yalnız Great Art'ta hiç kullanmıyorlar harbiden ya. Bir kullansalar sıkıntı yani harbi. Zeki değilim diyor. Olsun kardeşim, biz seni böyle seviyoruz. Sıkıntı yok, okuyorsun reis. Joseph Joestar. Abi hep de harbiden Part 4'te gözüken karakterlerde gelip gelip duruyor yani bu işte. Oo, Philadelphia Seaside. Benim favori arenam ya burası. Ne oldu lan? Oha! Oha lan adam şeyi bastı. Klasik hareketini yaptı lan. Bir de sustum orada izleyelim diye. Çok iyi, çok iyi geldi. Yalnız şu an Josuke babasını dövüyor. Harbi Allah boşa gittik ya. Oğlum bir Joseph geldi, bir iyi oynamaya başladı abi yapay zeka. Joseph ya da kendisi iyi oynuyor. Ne yapıyorsun abi sen? Guard mı basıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen bizi ne sandın lan koçum? Josuke ne yaptın orada şimdi yani sen? Oğlum ben çekiyorum, ben kombolayacağım. Adam ben kendime çekiyorum, kendi beni komboluyor ya. Aga ikinci taunt'un oldu artık senin ha bu. Abi iki abi var ya The Hand zaten biraz yavaş bir stand. Vallahi hiç şey yapmayacaksın ha. Ne Allah Allah. Tamam buradan iyiyiz. Çeviririz çeviririz. Gel bakayım gel. Bir saldırı. Allah. Tamam bir taneye baktı. Diego var yalnız. Diego bunun asisti. Diego buralara çok yaklaştı kanon olarak. Gerçekten. Bu şu an bu arenanın olduğu yere bir yakın yerlerdeydi en son. <laughs> Arkada bir tren olması lazım işte o tren raylarında falan. Oy nasıl kaçtım lan. Ya biraz bir değişik oynadık Joseph'le ama o konuşamadım. Joseph'le ama olsun yani. Hop. Yat aşağı. <laughs> O beni dövecekti orada ama yemezler koçum. Ya aga bir siktir git. Siktir git yani artık. Onu hop yemezler yemezler. Oh no. Ya ben çekiyorum sen vuruyorsun. Böyle bir şey olamaz ya. Ya aga tamam şuradan sana ben al. Böyle gönderirler. Bu ikisi tanıştı bir de ya. Joseph'le Okuyasu. Durdun. Kaçıncı battle şimdi? 6 mı? Ha, final battle'mış lan. Iggy ile Hol Horse. İkiliye gel.
Vay, Iggy ile kapışacağız finalde. Hol Horse da var da tabi. Basist o. Ya Josuke boşa gitti ya. Aga bir şey de... Ya baksana bak bak. İlla her şeyi... Tak. Oha, Dio'ya döndü, öyle döndü. Ya aga hadi gel ya gel. Josuke adamsın. Acaba bak şey, Iggy ölmeseydi kesin part 4'te belirirdi. Kesin gelirdi yani part 4'e. Ya şeyle gelir ama Iggy hayatta kalsa lan, bayağı bir <laughs> spoiler verdik şimdi fark ettim de neyse artık izlemişsinizdir. Bu kadar JoJo All Star Battle videosu izliyorsanız bir zahmet dizisini de izleyin yani. Ama Iggy yaşasaydı Polnareff mi yanına alırdı yoksa Joseph mi? Bence Polnareff yanına alırdı ya. O Polnareff'le takılırdı. O yüzden Part 4'te gözükmezdi aynı. Şarjım bitti. Bir saniye, bir saniye. Şarja taktım, tamam, sıkıntı yok. Şarjdayız şu an. Allah diyor geldi ya. Şarja taktım da şu an aynen. Mikrofon da açık, sıkıntı yok. Ya aga dur, dur ya. Şu an biraz yamuk bir pozisyonda oynuyorum da. Şey oldu çünkü şarja taktık falan. Ya ne oluyor? Haydi bakayım. Bak bak geliyor. Orada bir Josuke de vurmuştur inşallah ya. Oga bayağı bir şey yaptı. Okuyasu reis. Hop hop. Bak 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 bak. Ya ben de bunu taktik yapıyorum. Tam ananı sikeyim. Sakin. Hoppa. Tamam, seni şuradan kombolayarak işini Ya tamam hadi yaklaş da döveyim ben seni ya. Yemezler. Tak. Tamam bitirdik. Iggy'yi de bitirdik. Arkada da Koichi gözüküyor. Retire. Tun, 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 tun. Doğru. Oo, 80 bin gold oldu. Vay bak S A S A S S A A falan böyle. Oy. Baya güzel. 20 bin puan. Güzel. Buradan da gold'umuzu aldık. Tamam artık bitirdik. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.